Az önce yüzüne pasta mı sürdün?
Aslında pasta değil. Bu aa, köpüklü bir temizleme sütü. Pasta.
Sesine ne oldu?
Ee, konserlerden sonra hep böyle olur.
Ah, çok yoruldun tabii. Keşke Mali de burada olsaydı.
Ee, ma Miley'mi öyle birini tanımıyorum. Ne tuhaf bir isim.
Benim en iyi arkadaşımdır.
Harika. Neden gidip onu da yanında getirmiyorsun?
İyi fikir. Telefon edeyim.
Sakın ha. Şey, aa, cep telefonları burada çekmiyor. Duvarlar yüzünden olsa gerek. Ee, tamam, demek halletmişler.
Açmayacak mısın?
Aa, hayır hayır. Seninle konuşuyorum, ayıp olur. Açmıyor işte.
Bu çok tuhaftı.
Ee, ona bir fotoğrafımı imzalayayım.
Peki ya ben? Sana aşık olan benim. Suratı ne kadar da solgunmuş.
Pekala çocuklar, sizinle tanışmak büyük zevkti ama gitmeliyim.
Dur. O güzelim sarı saçlarını bir kez olsun şampuanlayamaz mıyım?
Hayır, ama bu havluyu alabilirsin.
Hannah Montana'nın havlusu. Aa! Sorun değil. Havluya kanım bulaşmadı.
Şey, ben de gideyim artık bari.
Tamam.
Hatıra olarak bir havlu bile alamadan.
Güle güle.
Anılar dışında hiçbir şeyim yok. Onlar da bir süre sonra hemen unutulur.
Pekala pekala. Al.
<gasps> Aman tanrım. Konserde taktığın eşarbı bana mı verdin yani? İnanamıyorum. Bu, bu çok... Hey, benim de buna benzer bir bileziğim var. Dün en iyi arkadaşıma verdim. Tabii benimkinin arkasında Lili yazıyor. Aynı bunun gibi.
Tada. Lili, söylemediğim için kızdın biliyorum. Ama bana böyle küsmemelisin. Lütfen konuş benimle.
Arkadaşı sanıyordum. Birbirimize her şeyi anlatırdık. Ama yanılmışım anlaşılan. Benden dünyanın en büyük sırrını sakladığına göre namı diğer Hannah Montana.
Pekala, şey, o kısmı geçelim. Konseri beğendin mi?
Evet canım, Hannah Montana ile aramızdan su sızmaz.
Hey Hannah, şu tatlı bayana küçük bir hatıra versene.
Defol git Jackson.
Al sana verdi. Gördün mü, beni hiç kıramaz.
Ben gitsem iyi olacak.
Lily, dur lütfen. Söylemek istedim. Ama biraz korktum işte.
Neden korktun ki?
Ne bileyim, öğrendiğin zaman eskisi gibi arkadaşım olmazsın diye. Hannah Montana'yı benden daha çok sevebilirdin.
Öyle mi düşündün? Bu asla mümkün değil Miley. Bunu bilmiyor musun?
Evet, biliyorum. Tamam.